Metaverse, siber güvenlik alanında yeni bir dönemin başlangıcını temsil ediyor. Bu dijital dünyada karşılaşılan tehditler, geleneksel siber saldırılardan oldukça farklı. Kimlik avı, phishing, artık daha sofistike ve sürükleyici yöntemlerle gerçekleştiriliyor, kullanıcıları sanal para birimleri veya dijital kimliklerini ele geçirmek için kandırmaya çalışıyor. Veri ihlalleri, AR ve VR teknolojilerinin kullanımıyla daha karmaşık hale geliyor, bu da kişisel verilerin korunmasını zorlaştırıyor. Bu tehditlere karşı koymak için siber güvenlik profesyonelleri, Secure by Design yaklaşımını benimsiyor. Yapay zeka ve makine öğrenimi, tehditleri tespit etmek ve hızlı bir şekilde müdahale etmek için kullanılan temel araçlar haline geldi. Metaverse'de güvenliği sağlamak için regülasyonların yeniden şekillendirilmesi gerektiği açık, çünkü blockchain gibi teknolojiler yeni güvenlik ihtiyaçları doğuruyor. Eğitim ve farkındalık, Metaverse'teki siber güvenlik mücadelesinde kilit rol oynuyor. Kullanıcı eğitimi, bireylerin kimlik avı saldırılarına karşı dikkatli olmalarını ve kişisel bilgilerini nasıl koruyacaklarını öğrenmelerini sağlıyor. Profesyonel gelişim ise siber güvenlik uzmanlarının bu yeni ortamın dinamiklerine adapte olmalarına yardımcı oluyor. Sadece kullanıcılar ve profesyoneller arasında değil, aynı zamanda farklı sektörler ve uluslararası düzeyde güvenli bir metaverse ortamı oluşturmak için hayati önem taşıyor.